Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Ve elmas kapmacayı yaptık. Tamam. Buradan hayıra basacağım. Ve hazıra bastım. Koltuğu da seçmiştim. Jessie seçmeyin ya. <laughs> Arkadaşlar. Vay. Bir yapma bir. Takım arkadaşımı öldüreceksin bir. Kaç birden kaç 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 kaç. Ben de oynayamıyorum bu aralar. Yok artık arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Vay. Ya öldüm. Nasıl öldüm ya ben? Kaybettik. Tabi on seviyelerle. Diğerleri kaç seviyeymiş ona bakacağım savaş gününde. Bizimkiler Genie dört seviye. Gold yedi seviye. Yani ben Jessie yedi seviye. Oho, iki tane on seviyelik kişi var. Biz nasıl yenelim tabi? Değil mi? Ben takımdan ayrılacağım. Yapacağım. Görevlerimi bitirmeyi istiyorum çünkü. İstiyorum. Hmm, buradan hangisini seçeyim? Bibi. Bibi'yi seçeceğim. Ve Colt var yanımda da. İnternet çekmiyordu. Aa, niye internet çekmiyor? Yazık bana. Değil mi arkadaşlar? Yazık bana. Aa, ölüyorum. Kaç Ela kaç. Kaç Ela kaç. Kaç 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 kaç. Öleceğiz yoksa. Kaçamıyorum. İnternet çekmiyor.
Canım çok az arkadaşlar. Kaç. İsmi ne bu kişi? Brosa'nın? Gel bakayım takım arkadaşı. P U B G Mobile. Mış. Ben oradan atlamayacağım. Ya da atlayacağım. <laughs> Geliyorum takım arkadaşı yanına. Ve olduk. Balon sayesinde. Yuhu, birinciyiz. Bunu kutlama. <laughs> Tabii ki de kutlamayacağız arkadaşlar. Zaten iyi bir oyuncu böyle yapar. Tekrardan giriyoruz. Ama sizler de iyi oyuncusunuz. Bibi'nin balonu sayesinde oldu bunlar. Ve kapıda çarptı rüzgar dolayısıyla. Bunlar da bana vurmaya çalışıyorlar. Poco geliyorum yanına. Poco öleceğim Poco ya. Ama neyse ki ben öldürdüm. Hatta ikimiz öldürdük. Yine başladım ben de tabii. Öldürmesene Max. Max öldürme. Yoksa çok kötü olur. Sen beni biliyorsun Max. Wow, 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 wow. Öldür şunu Poco. Poco öldür şunları. Bibi geliyor. Bibi geliyor. Çekilin yoldan. Bibi geliyor. Oraya ışın, ey, ışınlanıyor diyorum ya. Oraya geliyor. Poco. Poco orada Poco. Öldür şu şeyi Poco. Şunu da öldürelim ya. Hep bize karışıyor bunun. Bu. Oo, çok iyi vurdu ya. Balonum. Şimdi Tara. Siz benim takım arkadaşımın canını azaltıyorsunuz. Max'i öldürün. Nani'yi öldürün. <laughs> Herkesi öldürün diyorum. Şimdi burada iki kişi var. Hop hop ve yine birinciyiz arkadaşlar. Yeah. Poco kaç seviyeymiş? Kaç rütbeymiş ona bakacağım ben.
Savaş günlüğü. yedi seviye. Ben de yedi seviyeyim. Nani de yedi seviyeymiş. Nani sen yedi seviyesinde nasıl söylüyorsun acaba? <laughs> Ay arkadaşlar. <laughs> Şimdi Bibi'ye mi vereyim? Yoksa Shelly'e mi? Tabii ki de arkadaşlar Bibi'ye vereceğim. Bibi'yi on seviye yapacağım ben. Ya da Shelly'e mi verseydim ki? Ay hangisi verseydim? <laughs> Arkadaşlar. Ne olacak ya, boş verelim. İstediğimizde bir tane verelim olacak. Değil mi Gale? Çok iyi vuruyor ya Bibi de. Bağlayıcık, bağlayıcık, bağlayıcık. <laughs> Hep böyle yapıyordum arkadaşlar. <laughs> Bağlayıcıklar gelince. Canım az. Gale beni koru. Gale öleceksin Gale. Gale ben de öleceğim Gale. <laughs> Arkadaşlar ya. Aa öldüm. Bibi yener diye düşünüyordum. Kaçsana Gale. Al onları al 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 al. Beni beklemene hiç gerek yok. Hadi şu koltuğu da koltuğu da. Lütfen koltuğu da al. Hadi ya. Yine internet çekmiyor. Surge, Surge, Surge. Sen niye benim takım arkadaşıma saldırıyorsun? Hop. Orada, oraya gidince bir balonumu atayım ya. Balonlar çok güçlüdür. Aa, havada bitti. <laughs> Nasıl oldu arkadaşlar ya? Bu görevi yapacağım. Bitireceğim. Hemencik bitireceğim görevi. Ve bir tane kutu açılımı yapacağım. Hatta ben kutuları biriktireyim, kutu açılımı yapayım mı arkadaşlar? Ya da Brawl Pass alayım mı arkadaşlar? İki sezon biriktireyim elmasları. Zaten otuz tane var. Abime sordum. Biriktireyim mi diye yoksa büyük kutumu alayım diye. Abim de şöyle dedi. İki sezon biriktir de Brawl Pass alırsın dedi. Ben de biriktiriyorum. Dynamike. Boşuna attın şeyini ya. Burada bir tane El Primo'cuk varmış ve ölecekmiş. Buradan cam basayım. Altı.
altı yüz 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 altı yüz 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 öleceğim. <laughs> Öldük. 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 Çık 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 çık. Çık. Hadi ya, yine birinci olalım. Dynamike ölme. Ölme Dynamike. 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 Dynamike, Dynamike, Dynamike. Adam. Dinamik adam. Ve aldık. Colt, ne yapıyorsun sen? Beni öldüremezsin ki. Ben seni öldürürüm. Hop. Bana mı vuruyorsun? Öldük. Öldük. <laughs> Arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar ne olacak? <laughs> Alalım şunu, alalım şunu, şunu alalım. Ha, öldü. Ye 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 ye. Ve Bibi'nin aksesuarı çıkmıştı. Tekrar oynayacağım ben. Bu görevi de bitireceğim. Onu da açacağım ya. Videoda açacağım. İnşallah büyük kutudur ya da mega kutudur. Tabii olmaz çünkü yirmi beşte olacağım. on tane ilerledikten sonra açıyoruz mega kutuları. Hop alayım ben şunları. Hop güle güle. Hırsız gibi oldum ya. <laughs> Shelly de bir vuruyor Shelly'ye, sonra bana vur saldırıyor. Shelly vuruyor, bana saldırıyor. Bu nasıl bir şey ya? Gel buraya, gel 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 gel. Öldüreceğim yoksa. <laughs> Ben ne, ne saçmalıyorum ki? <laughs> Gel buraya El Primocuk. El Primocuk. El Primocuk. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aa, takım arkadaşı geldi ya. Of. Yine benim takım arkadaşım da öldü. Öldük ya. Çok kaybettik ya. Çok rütbe olduğundan zaten bir sürü kupa kaybediyoruz. Bir sürü. Benim görevini de tamamlayayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Gelmedi. Nereden anladım? Onu söyleyeyim arkadaşlar. Nereden anlaşılıyor biliyor musunuz? Büyük kutulardan para azıcık bir şey gelirse bir karakter geliyor. Gelmezse, o kadar çok gelirse karakter gelmiyor maalesef. Size söyleyeyim dedim. Bir tane daha birinci olalım Bibi'yle. Bibi'yle, Bibi'yle. Oo, yanımızda Spike var. Spike, Spike, Spike. Spike, Spike. Spike, Spike. Ben de geliyorum yanına Spike. Beni de bekle. Geldim yanına Spike. Şu El Primo'yu öldürelim hadi. Öldürelim hadi. Öldürelim hadi. Vay. Öldür şunu Spike. Öldür, öldür. Oh, ben öldürdüm ama takım arkadaşı öldü. Merhaba Jessie. Merhaba, merhaba. Gel. Gel buraya, gelsin. Gelsene. Öldüreceğim seni. Gel buraya. Ay, ama Jessie'yi öldürmeyeyim. Spike öldürsün onu. Ben kıyamam ki Jessie'ye. Küçük bir tane kız. Azıcık bir şey vuruyor zaten. Olsun. Arkadaşım, sana nasıl yardım edeceğim ben? Uy uy uy. Uy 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 uy. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ama Jessie, ben sevmiştim. Sen niye beni öldürüyorsun? Hı, küstüm ben sana Jessie. Spike şuraya git bari. Öleceksin. Spike. Spike. Ne yapıyorsun sen Spike? Ben tekrar oynayacağım. Ama bir kerecik daha birinci olalım. Değil mi arkadaşlar? Bir tane daha bir şey açmak istiyorum ben. İnşallah internet çeker. Burada da bir tane varmış. Onlar da başka bir takımla savaşıyormuş. <laughs> Vıy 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 vıy. Ne yapıyorsun Shelly? Öleceğim bak. Ölmeyeceğim ya da. Ölmeyeceğim diyeyim de ölmeyeyim. Değil mi arkadaşlar? Gel buraya. Uy, vuruyor ya bana. Uy. Vuruyor ya bana. Colt öldür şunu. Canım çok az ya benim. Da öldürelim mi? Bence öldürelim bunları. Bak bir tane bulcuk var. Oradaymış. Gel buraya. Öldü. Gel buraya sen. Öldü. Bu sefer birincilik bekliyorum. Geliyorum senin yanına. Buradalar. Okey. Burada birisi saklanıyormuş. Buradaymış birisi. Ve birinci olduk. Birinci olduk. Hızlıca bir şey açacağım. Ve bu mu? O kadar uğraştım. Bu muydu ya? Değil mi arkadaşlar? Ve bugünkü videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.